Konya karlı ve soğuk kış günlerinin etkisi altında. Kentte soğuk havayla mücadele edenler sadece insanlar değil.
Herkese birer tane, kavga yok.
Bu soğuk günlerde sokak hayvanlarına kendi elimizle yapabileceğimiz çok şey var.
Göz ardı etmeyelim, görmemezlikten gelmeyelim.
Yaşamlarını sokaklarda sürdüren birçok hayvan her yerin karla kaplandığı bu günlerde adeta yaşam mücadelesi veriyor.
Ufak dokunuşlar onlar için çok büyük. Bizim için ufak ama onlar için çok büyük.
Yem bulmakta zorlanan hayvanların imdadına ya belediye ekipleri ya da hayvanseverler koşuyor.
Kendimize özen gösteriyorsak biraz da onlara özen gösterelim. Bu bizden bir şey kaybettirmez ama onlara çok şey kazandırır.
Bu havalarda e, hayvanlar bizim kadar üşümezler ama hayvan besinsiz ve e, hareketsiz kaldığı zaman üşüme ve donmaya başlar. Geri dönüşü olmayan hipotermiye girerler.
Soğuk kış günlerinde sokakta yaşayan sevimli dostlarımızı unutmamak ve onlar için bir şeyler yapmak mümkün.
Et suyu, tavuk suyu gibi olan şey, ek, e, besinlerimizin içine ekmek doğrayıp bu hayvanların çok güzel bir beslenmesini sağlayabiliriz. Yatacak yerleri için kuru yerler nasıl olabilir? Bir balkon altlarına karton sererek onların biraz daha sıcak tutulmasını sağlayabiliriz. Pet shoplardan, marketlerden, veteriner kliniklerinden mama alabilirsiniz.
Yeni park edilmiş arabalar sokak hayvanlarının favori noktaları arasında. Arabanın kaputuna sığınan kediler dikkatsizlik nedeniyle ciddi şekilde yaralanabilir.
Bazı yavru hayvanlar veya normal kediler arabanın kaputunun içine girip buralarda kendini ısınma ihtiyacını gidermeye çalışıyorlar. Bizim vatandaş olarak yapacağımız şey kış şartlarında arabaya binmeden önce arabanın lastiğine veya kaputuna elimizle vurduğumuz vakit ses çıkarttığımızda bu hayvanlar e, tedirgin olurlar ve orayı terk ederler.
Gökyüzünde tüm zarifliğiyle süzülen kuşları asla unutmamak gerekiyor. Çünkü onlar soğuk kış günlerinde hayatta kalmak için fazladan çaba göstermek zorunda kalıyor.
Yemek artıklarımız, makarna, pirinç, buğday, kuru, kuru baklagilleri genelde severek yiyorlar kuşlarımız. Sularımıza kış günlerinde vitamin ekleyebiliriz. Bu vitaminleri pet shoplardan, veteriner kliniklerinden alırsanız suya birkaç damla, beş damla bile damlatsanız yeterli olur. Onların biraz daha uzun süre yaşamasını sağlarız bu şekilde.
Soğuk ve karlı günlerde bir kap yemek ve sıcak bir ortam bulmak dahi onlar için zor oluyor. Can dostların kalpleri soğuktan değil, mutluluktan titresin.
Sokak hayvanlarında eğer tedavi daha yoğun bir tedavi gerekiyorsa belediye barınaklarındaki veteriner hekimlere, can bulana haber verebilirler. Onlar da en kısa sürede gelip bu hayvanların sağlığıyla ilgili en iyi şartları, en iyi bakımları yapmaya çalışırlar.